Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün YKS çalışıyorum. Gün bilmem kaçın. Bilmiyorum artık. Yani ne yaptım göstereceğim son videonun itibaren. Yani çok iyi gitmiyor çalışmalar ama en azından çalışıyoruz yani. MSÜ'den sonra toparlanacağını düşünüyorum. Çünkü biraz onun da şeyi var hani çalışmama engel oluyor biraz nedense. Neyse bir de şey söyleyeceğim. MSÜ günü video atarım bir tane yorumlama videosu. Bir de akşam diyorum bir canlı yayın yapsak işte sorulara falan bakmalı. Yapalım diyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ona göre yapabilirim yani canlı yayın yapabiliriz. Bir şöyle yarım saat 45 dakikalık işte sorulara bakıp sonra kapatırız. Neyse abi başlayalım. Burada bir tane deneme olduk. Fakat bu denemede şey yok. Matematiğinde limit türev integral yoktu. Ben de doğru düz çözmedim. Öyle bir buçuk saat falan çözüp çıktım denemeden zaten. Şey, fenine baktım. Fende 25 net geldi. Fizikte bir tane bu dalga mekaniğiydi sanırım. Bunu yanlış yapmışım. Ya abi bu unuttum ben ya. Yarıklarıyla ekran arasındaki mesafe ya 1-2 idi ya 2-3'tü. Yanlış yaptık. Burada bağlı hareketten kaçmış. Vallahi burada da bu arada 12. sınıfın çok fazla konusu yoktu ya. En son çembersel vardı. Burada bir hareket. Burada enerji. Şurada bir tane kimyadan. Yani 10'a 4 gelmiş fizik. 9 net. Burada kimyadan bir tane neydi bunun ismi? Asit baz dengesi. Bir tane KÇÇ. Buralar doğru. Bir tane de şu enerjiden gelmiş. Yani kimyada kaç? 13 soru. 10 doğru 3 yanlış gelmiş. Biyolojide de bir tane buradan genden proteine kaçmış. Duyu organı kaçmış. Onun dışında bunu unutmuşum ya. Kolesistokinin falan bağışıklık sistemini unutmuşum. Şunu dikkat hatasından yanlış yapmışız. Proksimal tüpte tümü emiliyor glikozun ya. Onu unutmuşum. Neyse. 9 doğru 5. 9 ne, nasıl 5 ya? 9 doğru. Kaç yanlışım var lan benim burada? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 8 doğru 5 yanlış da bu geldi. Toplam 25 net fen. Yani iyi değil ama bilmiyorum gelişir herhalde ya. Ben çünkü geçen sene hiç 25 tane fen yapmamıştım. Bilmiyorum abi vallahi yorum yapamıyorum. Neyse bu Levent Özdede'nin eski kimya notları bende var. Buradan KÇÇ'ye bir çalıştım. Yani çalıştım dediğim videolarını izledim. Sorularını çözdüm sadece. Şöyle göstereyim. Şuradaki soruları çözdüm. Onun dışında bir şey yapmadım. Kimyadan da abi bir soru bankası daha bitirsem mi diye düşünüyorum. Şurada şey var. Neydi lan? 3, 4, 5. Bunu bitirsem mi acaba diye düşünmüyor değilim. Onun dışında AYT Matematik'te türev bitti artık. Türevden yani fasikülden bayağı çözdüm Barış'ın.
Sadece o ÖSYM bakış ve sondaki yazar testleri kaldı. Az bir şey kaldı yani. Oradan da çözüyorum işte. Şey oldukça, zaman oldukça çözüyorum. Dün bayağı esti kafam. 7 test falan başladım buradan. Bu kitaptaki soruları bitireyim. Kırmızıları çözmedim ilk başta. Bugün bakacağım onlara da. İşte 7 test çözdük buradan. Sonra bugün 10'a kadar gelip diğerlerinde kırmızı sorularına bakarız belki. Neyse. Ondan sonra fizikten Ertan Köz ile fizik kanalına tekrara başladım ben. İşte dün bir bağıl hareket artı vektörleri tekrar ettim. Vektörlerde hocanın PDF veriyordu hoca bedavaya. Durun bir şuradan alayım. Yani şu PDF'ler buradan yaptım. Vektörde yeteri kadar soru vardı ama bağıl bence birazcık daha önemli yani vektöre göre. Para çıkıyor bir yerlerden. Soru da gelme ihtimali yüksek. O yüzden dedim bu kitaptan çözeyim. Yok zaten bu kitap elimde kalacak yoksa. Dedim madem tekrar başladık çözüvereyim. Buradan bayağı çözdük yani. Bitirdim komple. Şöyle göstereyim. Bu da bitti. Bugün belki Newton çalışırım. Şöyle buna başladım. İntegral Barış yine geçen seneden kalan. Şu şeyleri çözdüm. Örnek soruları. Çünkü test kısımlarını geçen sene çözmüşüm. Çoğunu. Boş yerler de vardı tabii de. Burada belirsiz integrali bitirdik komple. Göstereyim. Burada mesela yapamadığım sorulara bakmışım. Geçen seneden boş kalan. Şu soru bayağı iyiydi. Beğendim. Şu da basitmiş de yapamamışız. Neyse değişken değiştirmeye kadar geldik. Bunda da işte aynı. Onu da göstermeyeceğim artık yani. Fizikte tekrara başladık dediğim gibi bitti. Yani masa iğrenç durumda. Bir masayı toplamam lazım abi. Şu kitaplar çok dağınık oldu. Neyse bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.